Tüik açıkladı enflasyonu yüzde üç nokta otuz yedi olarak açıkladı. Yıllık enflasyonu da yüzde yetmiş beş nokta kırk beş olarak açıkladı ama aylık enflasyona göre böyle e, ortalama emekli maaşları üzerinden bir hesaplama yapabilir miyiz Özgür Bey? Kim ne kadar alacak? İşte on bin lira alan, on iki bin lira alan, on beş bin lira alan bir genel ortalama üzerinden bir hesaplama yapabilir miyiz?
Şimdi Türkiye'de şu anda emekli aylıklarının ortalaması on üç on dört bin lira civarında.
Rakam. Hı hı.
Bakın emekli aylıklarının ortalaması on üç on dört bin lira. on bin lira alan da var, üstünde alan da var ama ortalaması on üç on dört, belki on beş bin liraya tekabül ediyor. Yani emekli aylıklarının ortalaması en düşük emekli aylığı değil. Tüm emeklilerin almış olduğu aylığın ortalaması asgari ücretin altında.
Altında, doğru.
En düşük emekli aylığı değil. Bakın biraz önce söylediğim gibi iki bin iki yılında en düşük işçi emeklisinin aylığı asgari ücretin bir buçuk katıydı. Şimdi düşük de alan var, yüksek de alan var. Hepsinin ortalaması asgari ücretin altı, çok altında.
Evet.
Peki ne olacak? Şimdi on bin lira emekli aylığı büyük ihtimalle dediğimiz gibi bakın on iki bin beş yüz on üç bin liraya çıkar. Çok hükümet artık emeklilere, emeklilerin baskısı çok fazla. Şu anda emekliler bu düşük emekli aylıkları nedeniyle hükümeti çok daha fazla baskı yapıyor. Daha önceki programlarda söylediğimi tekrarlamak zorundayım. Bugün açıklanan enflasyon beş aylıktı. altı aylık enflasyona göre hareket edileceği için kritik tarih üç Temmuz. üç Temmuz'da enflasyon açıklandığında yirmi Temmuz'a kadar Türkiye'de çok büyük bir tartışma konusu olacak emekli aylıkları.
Evet.
Bu tartışma konusu çok yüksek olursa bir de ne dedi Sayın Mehmet Şimşek? Bakın Mayıs ayında yüksek çıkacak. Mayıs'tan sonra düşecek artık enflasyon. O enflasyon bir de düşmez ise üç Temmuz'da yirmi Temmuz arasında emeklilerin sürekli dile getirdiği bu haksızlık konusu çok daha fazla ses getirir. Bu nedenle ayın üçünde enflasyon açıklansa da yirmisine kadar bu tartışmalar çok alevlenir, çok fazla tartışılır. Her yerde emekli aylıkları tartışılır bir sonraki ay, ayın üçü ile yirmisi arasında. E şimdi bir de bayram, bayramda aile ziyaretleri, insanlar birbirine gittiğinde konu dönecek, dolaşacak emekli aylıklarını. Sen ne alıyorsun? on bin. Ben ne alıyorum?
Evet.
on iki bin. Sen ne alıyorsun? on bir bin. Ne olur ne biter? Herkesin dilinde şu olacak. Ya bu emekli aylıklarıyla da geçim olmaz. Ya bu emekli aylıkları çok düştü. Bakın dalga dalga, dalga dalga yayılacak. Bu konuda hükümetin üzerinde çok büyük bir baskı oluşturacak.
Evet.
Çok büyük bir baskı oluşturursa bir iyileştirmeye artık gitmek zorunda hissedebilirler. Bu baskıya Yenik düşebilirler. Yani ama e, hükümetin kendi tercihi, ne yapacağını tabii ki bilmiyoruz. Ama net şunu biliyoruz ki emekli aylıklarının çok düşük olmasının sebebi hükümetin izlediği politika.
Evet.
Emekli aylığını ilk önce hesaplama sistemini değiştirdi. Bununla da yetinmedi. Bir de bakın verileri daha düşük, daha düşük, daha düşük açıklıyor. Peki ne olacak? İşte yüzde yirmi altı, yüzde yirmi yedi ne çıkarsa onu verecekler emeklilere. En düşük tam, en düşük şu anda tamamlanan on bin lirayı da belli bir rakama çekecekler. Yüzde yirmi altı verseler, bir kişinin aylığı kendi aylığı yirmi bin liraysa yüzde yirmi altı verirlerse beş bin iki yüz lira artar. yirmi bin liradan yirmi beş bin iki yüz liraya çıkar. E bir kişinin yirmi bin lira aylık alması için de yıllarca asgari ücretin yaklaşık üç buçuk dört katıyla çalışması gerekiyor ki yirmi bin liraya alsın.
Öyle. Yani yirmi
yirmi bin lira emekli aylığı diyoruz ya, birisi yirmi bin lira iyiymiş emekli aylığı. O kişi o yirmi bin lirayı hak etmek için bakın yıllarca asgari ücretin üç buçuk dört katıyla çalışmış. Yani şu anda asgari ücret net on yedi bin lira, yıllarca şu anki rakama göre on yedi bin lira olan asgari ücretle değil, yaklaşık altmış bin lirayla altmış beş bin lira net maaşla yıllarca bugünkü rakamlara göre ortalama çalışan birisi yirmi bin lira alıyor.
Tabii, tabii yani. Eee, vallahi Özgür Bey. Peki mesela diyelim ki işte, eee, bir on iki bin lira alan, kendi maaşı on iki bin lira olan, on beş bin lira olan, yani yirmi bin, yirmi bin liranın altında olan birkaç rakamı değerlendirelim mi?
Mesela on iki bin lira alıyorsa kendi aylığı on iki bin lira, kendi aylığı on iki bin lira olan birisinin on beş bin yüz yirmi liraya çıkar. on iki bin lira alanı yüzde yirmi altılık bir enflasyonla on beş bin yüz yirmi liraya çıkar.
Asgari ücret bile gel.
Kendi aylığı on beş bin lira olan birisinin emekli aylığı yaklaşık olarak on beş bin liradan on sekiz bin dokuz yüz liraya çıkar. Kendi aylığı on sekiz bin lira.
Biraz.
Ya ben on sekiz bin lira alıyorum zaten şu anda diyorsa büyük ihtimalle o kişinin aylığı da yirmi iki bin altı yüz seksen yirmi iki bin yedi yüz lira civarında bir aylık olur.
Evet.
yirmi bin lira alıyorsa bir kişinin kendi aylığı, o kişinin de büyük ihtimalle aylığı yirmi beş bin iki yüz T L civarında olacak. Kendi aylığı yirmi, otuz bin lira olsun, hadi biraz daha yüksek alsın. Bu kişinin otuz bin lira alan birisinin aylığı da otuz yedi bin sekiz yüz liraya çıkar. Kendi aylığı kırk bin lira olan birisinin kırk bin lira aylığı varsa o kişinin aylığı da elli bin liraya çıkar. Yaklaşık elli bin dört yüz liraya.
Evet. Me-, memurlarda ne değişecek? Memur emeklilerinde değişecek.
Şimdi gelelim memurlara ve memur emeklilerine. Ee, normalde ENAG'ta dediğimiz gibi bakın üç Temmuz'da büyük ihtimalle ENAG'a göre yüzde kırk, TÜİK'e göre yüzde yirmi altı civarında bir enflasyon olacak. Bir puan aşağı, bir puan yukarı.
ENAG'a göre memurlara yüzde otuz beş, memur emeklilerine yüzde otuz beş verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Toplu sözleşmeden dolayı. TÜİK'e göre de yüzde yirmi altı çıkarsa memurlar yüzde yirmi bir, memur emeklileri de yüzde yirmi bir alır. Özellikle memur emeklilerinin aylıkları çok daha hızlı erir.
Hımm. Zaten olan böyle büyük ölçüde onlara da oldu. Yani onların hak ettikleri bildiğimiz olan seyyanen zammı da almadılar.
Ya örnek vereyim. Mesela birisinin aylığı on beş bin lira. S S K'da on beş bin liraysa S S K emeklisi ise on beş bin lirası on sekiz bin dokuz yüz liraya çıkar. Memursa on beş bin lirası on sekiz bin yüz elli lira olur. Bakın işçi ve işçi emeklisi ise ya da Bağkur emeklisi ise on beş bin lirası on sekiz bin dokuz yüz, memur emeklisi ise on sekiz bin yüz elli lira.
Ya Allah! Ya gerçekten, hani, eee, onlar da çok büyük bir isyandalar, haklı isyandalar bu yaptığınız hesaplamalarla. Eee, herkesin kendi statüsüne göre, işte, ödediği prime göre, eee, konumuna göre, mesleğine göre, eee, mutlaka emekli maaşı alması gerekiyor ama hep böyle yıllardır konuştuğumuz noktaya, eee, çok daha hızlı bir şekilde geliniyor sanki Özgür Bey. Hep diyoruz ya, bütün emekli maaşlarını, işte, aynı yapacaklar, herkesi aynı düzeyde tutacaklar ve bir sosyal yardıma dönüşecek emeklinin hâli diye. Ama bu biraz daha böyle yıllara yayılacakmış gibi geliyordu ama şimdi böyle çok daha hızlı bir şekilde gidiyor sanki oraya doğru.
Maalesef daha hızlı, özellikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bu uygulamalar bu şekilde devam ederse, TÜİK'in açıklamaları, hükümetin bu yöndeki politikaları devam ederse iki bin yirmi altı yılında bugün emekli aylığı en düşük tamamlanan aylık olmayan çoğu kişinin emekli aylığı tamamlanan aylık statüsüne düşer.